Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Ukrayna Rus ordusu 19.600 askerini kaybetti dedi. Rusya'dan akıl almaz haber geldi. Ukrayna'ya yönelik saldırılarını 48 gündür sürdüren Rusya ordusunda bugüne kadar 19.600 askerin hayatını kaybettiği belirtildi. Rusya 24 Şubat'tan bu yana Ukrayna'ya saldırılarını devam ettiriyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Rus ordusunun 24 Şubat 12 Nisan arasında kayıplarına dair bilgi verildi. Açıklamada Rus ordusunda 19.600 askerin hayatını kaybettiği ifade edildi. Rusya'nın ayrıca 732 tank, 1946 zırhlı araç, 349 topçu sistemi, 111 çoklu roket atar sistemi, 63 hava savunma sistemi, 157 uçak ve 140 helikopterinin imha edildiği belirtildi. Rus güçlerinin 7 gemi, tekne, 76 yakıt aracı, 124 insansız hava aracı ve 1406 aracını da kaybettiği ifade edildi.